Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar kesirlerde toplama işlemi yapabilmek için ne olması gerekiyordu? Paydalarının eşit olması gerekiyordu. Birinci kesrimizi iki ile genişletiyoruz. iki kere iki dört bölü on altı artı üç bölü on altı. dört üç daha ne yapar? yedi bölü on altı. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz üç tam beş bölü altıdan bir tam iki bölü üçü çıkartmamız isteniyor. Şimdi burada arkadaşlar çıkarma işlemi de yapabilmemiz için paydaların eşit olması gerekir. İkinci kesrimin paydasını iki ile genişletiyorum. Genişletme yaparken arkadaşlar tam kısımlarına ellemiyoruz. üç tam beş bölü altı eksi bir tam dört bölü altı. üçten bir çıkarsa iki, beşten dört çıkarsa bir bölü altı. iki tam bir bölü altı. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar önce ne yapmamız gerekiyor? Paydalarını eşitlememiz gerekiyor. on beş, yirmi ve otuz altmışta eşitlenir. Burayı dört ile çarpıyorum. Burayı üç ile çarpıyorum. Burayı da iki ile çarpıyorum. beş tam dört bölü altmış artı üç tam üç bölü altmış eksi bir tam on dört bölü altmış. Şimdi burada arkadaşlar dört tam beş tam pardon beş tam üç tam daha sekiz tam. sekiz tam yedi bölü altmış eksi bir tam on dört bölü altmış. Şimdi burada arkadaşlar sekizden bir çıkartalım desek yediden on dört çıkmaz. Onun için buradaki sekiz tamı bir tam azaltmamız gerekiyor. Yani sekiz tam yerine yedi tam. Şimdi bir tamı buraya verirsek burası ne yapacaktır? altmış yedi bölü altmış yapacaktır. Eksi bir tam on dört bölü altmış. yedi tamdan bir tam çıkarsa altı tam. altmış yediden on dört çıkarsa elli üç bölü altmış yapar. altı tam elli üç bölü altmış. Doğru cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar önce payda eşitlememiz gerekiyor. Bunu üç ile, bunu dört ile, bunu da iki ile çarpıyoruz. iki tam üç ile çarparsak ne olur? on beş bölü yirmi dört. bir tam iki ile, dört ile çarparsak sekiz bölü yirmi dört artı on bölü yirmi dört.
iki tam bir tam daha üç tam yapar arkadaşlar. on beş, sekiz daha yirmi üç, on daha otuz üç bölü yirmi dört yapar. Şimdi otuz üçün içerisinde yirmi dört bir defa var. Yani üç tam yerine ne yazmam gerekiyor? dört tam yazıyorum. otuz üçten yirmi dördü çıkarırsam dokuz bölü yirmi dört kalır. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen işlemler ile aşağıdaki sonuçlar eşleştirilirse hangi sonuç açıkta kalır demiş. Şimdi arkadaşlar <clears throat> sonuçlara dikkat ederseniz hep paydası yirmiymiş. O zaman yukarıdaki işlemleri de yapınca paydasını yirmiye dönüştürmemiz gerekiyor. Bunu beş ile çarpalım. Bunu iki ile çarpalım. Burası ne yapar? beş, burası iki yapar. beşten iki çıkarsa üç bölü on yapar. Bunu iki ile genişletirsek arkadaşlar ne yapar? altı bölü yirmi yapar. Yani altı bölü yirminin cevabı var. Şimdi burada bunu beş ile çarpalım. Bunu dört ile çarpalım. Burası ne yapar? beş yapar. Burası dört yapar. beş, dört daha dokuz bölü yirmi yapar. Yani bunun cevabı da bu. Bu da gitti arkadaşlar. Bunu beş ile çarpalım. Bunu bir ile çarpalım. Ne yapar? beş, bir de burada altı bölü on. Bunu da iki ile genişletirsek arkadaşlar ne yapar? on iki bölü on iki bölü yirmi. Yani bunun cevabı da bu baştaki yedi bölü yirminin arkadaşlar açıkta kalır cevabı yoktur. Yani bunlardan birinin cevabı değildir. Altıncı sorumuz, yukarıda modellerle verilmi, verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu kaç? üç parçada birini boyamış. Bu ne yapmış arkadaşlar? altı parçadan ikisini boyamış. Diğeri ise altı parçadan arkadaşlar üçünü boyamış. Bunu iki ile genişletelim. Ne yapar? iki bölü altı artı iki bölü altı artı üç bölü altı. Şimdi üç, iki daha beş, iki daha yedi. yedi bölü altı ama şıklarda yedi bölü altı yok arkadaşlar. Hepsinin paydası yirmi dört. O zaman bunu dört ile genişletelim. Ne yapar? dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere altı yirmi dört. Doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi şunu diyebilirsin, hani yedi bölü altı bulduk ama şıklarda yok. Şimdi yoksa arkadaşlar ya sadeleştirilmiştir ya genişletilmiştir. Ona göre hareket edebilirsiniz. Yedinci sorumuz, yukarıda modellerle verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar altı tane parçadan beş tanesini boyamış. Burada da üç, evet üç, dört, beş, on. on parçada kaçını boyamış? üçünü boyamış. Şimdi bunu neyle çarpıyorum arkadaşlar? beş ile çarpıyorum. Bunu neyle çarpıyorum? üç ile. otuzda eşitleyeceğim. beş kere beş yirmi beş.
bölü otuz eksi dokuz bölü otuz. yirmi beşten dokuz çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? Ee, şimdi yirmiden dokuz çıkarsa on bir, on altı. Evet, on altı bölü otuz. on altıyı da iki ile sadeleştirelim arkadaşlar. Ne kalır? <clears throat> on altıyı ikiye bölersem sekiz, otuzu ikiye bölersem on beş yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Diğer sorumuz sekizinci sorumuz. Yukarıda modellerle verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar birincisi nedir arkadaşlar? üç parçadan ikisini boyamış. İkincisi nedir arkadaşlar? on iki parçadan üçünü boyamış. Şimdi <clears throat> bunu neyle çarpalım? dört ile çarpalım. dört kere iki sekiz bölü on iki artı üç bölü on iki sekiz on üç sekiz üç daha ne yapar? on bir bölü on iki. Doğru cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar payda eşitlememiz gerekiyor. Bunu neyle genişletiyoruz? beş ile. Ee, ne yapar? dört tam beş bölü on eksi bir tam üç bölü on. dörtten bir çıkarsa üç, beşten üç çıkarsa iki bölü on. üç tam iki bölü on arkadaşlar. üç tam iki bölü on yok şıklarda. Bunu iki ile sadeleştiriyoruz. üç tam bir bölü beş yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. onuncu sorumuz. Şimdi burada arkadaşlar parantez içi işlemden başlayalım. Önce şurayı bileşik kesre çevirelim. üç kere bir üç, bir daha ne yapar? dört bölü üç yapar. Eksi bir bölü iki. Burası da beş bölü altı. Hepsinin paydasını kaçta eşitleyelim? altıda eşitleyelim. Bunu iki ile çarpalım. Bunu üç ile çarpalım. beş bölü altı artı, açıyoruz parantezimizi. Ne yapar? sekiz bölü altı eksi üç bölü altı. sekizden üç çıkarsa beş bölü altı. <clears throat> Şurada da beş bölü altı gelmişti arkadaşlar. beş beş daha ne yapar? on bölü altı yapar. on bölü altı iki ile sadeleştirirsek ne olur arkadaşlar? beş bölü üç yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. on birinci sorumuz aşağıdaki işlemlerin en küçüğü hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar payda eşitlememiz gerekiyor. Burayı neyle? sekiz ile. Burayı neyle çarpıyoruz? Pardon sekiz dedik. Burayı dört ile. Burayı sekiz ile çarpıyoruz. dört kere üç on iki. sekiz eksi dokuz. Şimdi on iki sekiz daha yirmi dokuz çıkarsa on bir bölü on altı.
Geldik buna. Bunu neyle çarpıyoruz arkadaşlar? sekiz ile çarpıyoruz. sekiz kere bir sekiz. Bir daha dokuz. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır bölü on altı. Yani sıfır arkadaşlar. En küçüğü bu o zaman. Çünkü altıncı sınıflarda negatiflik yok. Yani kesirlerde çıkarma işleminde. Bunu iki ile çarpalım. iki ile çarparsak iki gelir buradan. iki, dokuz daha on bir, bir çıkarsa on bölü on altı. Sonuncusunda da arkadaşlar <clears throat> ne yapalım? Bunu iki ile, bunu sekiz ile, bunu da dört ile çarpalım. iki kere altı on iki, sekiz kere bir sekiz, üç kere dört on iki. Buradan da arkadaşlar yirmi, on iki çıkarsa sekiz bölü on altı kalır. Evet. En küçük dediği için en küçüğü B'dir. En büyük deseydi arkadaşlar en büyüğü ne olacaktı? A şıkkı olacaktı. on ikinci sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar payda eşitlemeye uğraşmayın. Birbirine benzeyenleri kendi arasında toplayın. Bakın bunun paydası otuz sekiz, bu da otuz sekiz. otuz beş, üç daha ne yapar? otuz sekiz bölü otuz sekiz yapar. Diğerinde de bunun paydası on, bu da on. dokuz, bir daha ne yapar? on bölü on yapar. otuz sekiz otuz sekize bölersek bir, onu ona bölersek bir, bir, bir daha iki yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. on üçüncü sorumuz aşağıda verilen işlemlerin hangisinin sonucu farklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar hepsini tek tek yapmak zorundasınız. Çünkü farklı olanı arıyoruz. Bunu neyle çarparım? üç ile çarparım. üç kere bir üç. Bir de buradan geleceği için dört. bir tam dört bölü altı yapıyor. Şimdi bunu üç ile çarparım arkadaşlar. üç kere bir üç. bir daha dört. bir tam yine dört bölü altı yaptı. Şimdi bu arkadaşlar bir tam iki bölü üç demektir. iki ile genişletirseniz eğer bir tam dört bölü altıya denk kesirdir. Yani bu da aynısı çıktı. Demek ki farklı olan buymuş arkadaşlar. Şimdi bunu da yapalım. Bunu dört ile çarpalım. Bunu üç ile çarpalım. iki tamdan bir tam çıkarsa bir kalır. Buradan ne gelir arkadaşlar? altı gelir. Buradan ne gelir? dört gelir. altıdan dört çıkarsa iki bölü on iki yapar. Sadeleştirirsek arkadaşlar bir tam bir bölü altı yapar. Farklı olan hangisidir? D şıkkıdır. on dördüncü sorumuz bir bölü on altı kesri aşağıdakilerden hangisiyle toplanırsa işlem, işlemin sonucu bir olur demiş. Şimdi bir tam olması için ne olması gerekiyor? on altı bölü on altı. on altıya tamamlamak için kaç gerekiyor? on altıda on beş gerekiyor. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet. on beşinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar ne yapalım? Şunu payda eşitleyelim. Neyle genişletelim? iki ile. Şimdi iki, üç daha ne yapar? beş tam yapar. Artı bir bölü on artı dört bölü on diyelim. dört bölü on nereden geldi arkadaşlar? Şuradan geldi. beş artı beş bölü on. beş bölü onu da sadeleştirirsek beş ile beş tam bir bölü iki yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on altıncı ve son sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada da payda eşitlemeye uğraşmayın arkadaşlar. Bakın yirmi beş, on beş, dokuzu kaçta eşitleyeceksiniz? Yani bunu düşünmesi de çok zor. Ne yaparız? Benzer olanları kendi arasında toplarız. Zaten bunların hepsi toplamış. Parantezlerin bir değeri yok. on iki ile on üçü toplarsam yirmi beş bölü yirmi beş artı yedi ile sekizi toplarsam on beş bölü on beş. Şunda da iki ile dokuzu toplarsam dokuz bölü dokuz. Şimdi burası bir yaptı. Burası da bir yaptı. Burası da bir yaptı. Üçünün toplamı nedir arkadaşlar? üçtür. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.